Arda Arda. Gir o karambole, gir o karambole.
Al saldı.
Yaşamaz yaşamaz. Aa piç piç. Ah, ah. Ne yapıyoruz la bugün Göktuğ'a?
Zindan zindan.
Zindan zindan.
Kârın dibine koyuyoruz. 4 tane büyük geliyor. Ondan.
Kerli kerli. Sıkıntı yok.
VP VP.
Birbirimize vuramıyoruz değil mi la?
Yok yok.
Tamam. Oğlum. Silverfish'i Allah rızası için öldürün.
Yardım edin.
O Tolga, o silverfish'ler şimdi bir kalp bir kalp vuruyor da 4.
Bir şeyler oluyor.
odadan sonra 7 7 7 vuruyor kanka onlar.
Ve <laughs>
Tolga, o silverfish'ler 4. odadan sonra 7 7 vuruyor, bilgin olsun.
Kanka,
oğlum halledeceğiz, sıkıntı yok da.
kanka ele geçirdik ya. Ha, ele geçirmedi, ele geçirmedi.
Arda'ya bir şey oldu.
Hükmettik ki, hükmettik ki.
Ele geçirmedi, ele geçirmedi. Sıkıntı yok.
Hükmettik, hükmettik. Bizde oğlum.
Öyle öyle.
Aa, aa.
Bizde oğlum burası.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dal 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 bak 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 bak. Dal hemen, dal hemen.
Gir o karambole,
Al
Daldım daldım.
gir o karambole.
saldı.
Yaşamaz, yaşamaz. Değil mi?
İşgal TR. Ha bir anda aga be.
Allah rızası için yardım edin.
Oku bak, seçme sakın.
Bir dakika, yemek de şu.
İkisini de oku. Şuna.
Heh.
Saat kaç?
İzci bir de kupon kutusu var.
Tabii efendim.
Kupon kutusu.
Bilmem öyle mi ya?
Lan nereye gittin ya?
Ananı. Kanka beni almadınız. Kanka ölüyorum. Kanka ölemiyorum bak.
Geldim geldim. Gel,
Sen,
Oğlum 4 tane de kaldı.
bırakın lan Arda'yı.
sen ne oraya gittin?
Lan sen.
<chuckles> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, yaşıyorum.
Sıkıntı yok. Halledeceğiz gelecek gibi. Hop gel gel.
Gelecek gelecek.
Buna kodum.
Bırakın lan Arda'yı. Bırakın lan. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Ölmedin ölmedin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben ölüyorum.
Sıkıntı yok. Ben hallettim hallettim ben. Buna kodumun silverfish'i.
Oğlum darbe bunlara daha çok vurmuyor mu?
Hayır.
Nasıl hayır?
Bir anda bir anda hemen göster hemen. Lan, ne olduğunu göster çabuk.
Oh oh.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok Creeper. Oğlum siz bir şey dikkat et bak ölmüyorlar.
Oh.
Çok vuruyorlar bak. Ciddi söylüyorum sana bak.
Oğlum.
O silverfish'ler 7-7 vuruyor kanka. Bilgin olsun.
Bak test edil olay bak Titanium'a bile vuruyor pezevenk.
Titanium'a bile 5-5 vuruyor.
<chuckles> Tek yedi.
Denendi ve onaylandı yani.
Oğlum ölüyor.
Göktü bir tek atlar var ya iki tane piç. Tek yedi amına koyayım çok iyiydi.
Arda denendi ve onaylanmadı mı ama?
Öyle öyle Titanium'la bile. Bu ölecek mi?
Ölmüyor la bu.
Diyorum ya ölmüyorlar amına koyayım. Sıkıntı.
Oğlum.
Silverfish bizden uzak, Allah'a yakın olsun.
Gel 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 gel. Buna gel buna gel buna gel.
Oh.
Ananı.
Orospu.
<chuckles>
Öldün mü?
Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Bir şey fırlatıyor bana da.
Cadı cadı. Cadı da çok vuruyor. Bak bir cadı, iki silverfish, 3 endermite.
Aga bak Cadıya bak sakın var ya onun şeyine girme ya bak. Hiç öyle bir pot atıyor ki.
Aynen Tolga. Arkadan var ya bir saniyede bir anında hasar 2 atıyor.
Patır patır bak. Patır patır pot atıyor amına koyayım. Dikkat et tek yeme onu.
Yok yok bir şey yok. Bu çocuk ölmeyen.
Öyle öyle.
Öyle öyle öyle. Yok şurada.
Sağ arkadaşlar.
Arkanda bir silverfish var ama öldüremiyorum.
Yaşamaz yaşamaz. Silverfish'i yaşatmayın.
Bunlar da zayıf oğlum. Tolga şunların ölümcülünü bir görsün de.
Evet. Bizim karşımıza neydi lan onun ismi?
Oğlum oğlum.
Göktuğ var ya 6. şeyin boss'u.
Aa ölüm bekçisi.
Ha ölüm bekçisi gelsin de aklın başına gelsin.
Kanka hayır gelmesin gelmesin. Tolga'nın itemleri yanar orada. Tolga daha bilmiyor ya onun ne olduğunu.
Yanar yanar. Bir şeyleri kırıyorum hemen.
<chuckles>
Bu nasıl gitti oğlum buraya?
Ama sete dikkat et Tolga.
Neye dikkat edeyim?
Sete sete kırma.
Seti patlatma kanka.
Yok yok oğlum, daha setin bir sürü canı var.
Tamam.
Tam set tag 1 önemli o set.
Arda bendesin Arda.
Öyle öyle. Sen de bak valla bak ok atıyorsun ya rejenleniyor bak hiç şey olmuyor.
Hepsini öldürmemize gerek yok Tolga. Ben sana söyleyeceğim portal açılınca.
Çok faydası yok bunun.
Nasıl rejenleniyor?
Bak at bak uzaktan ok at rejenleniyor göreceksin.
Lan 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 çok geliyor çok geliyor çok geliyor. Ben daha demin Enderman'e ok mu tutturdum?
Göreceksin.
Oğlum siz korkaksınız ya.
Yok lan.
Gelsenize Arda.
Tutmamışsındır oğlum. Nereye gel?
La gel öldür şunları da gidek artık.
Ben öldürüyoruz ya.
Lan baltamı kim aldı? Ha bende.
Bende bende.
Oğlum Allah rızası için yardım edin. Bir şeyler oluyor bana.
Tamam açıldı açıldı. Bırak bırak Tolga bırak Tolga bırak gel.
Beni almadınız, beni almadınız, beni almadınız, beni almadınız.
Git git.
Oynamıyorum ki amına koyayım.
Ama tamam tamam ben güvendeyim.
Ağladın ki.
Ender chest var.
Ya yine mi burası ya?
Ne oldu oğlum?
Tolga bizim burada zindanımız yandı kanka.
Nasıl zindanınız yandı?
Benim de 5 kan falan gitti.
Yani burada bir 100 kere falan öldük biz burada bu odada. 100 kere falan öldük.
Ama aşağı atın aşağı atın piçleri, dur.
Hayır aşağıda su var, atma aşağı.
Örümcek spamlandı.
Aşağıda birikmesi kötü.
<laughs> Gitsin oğlum aşağı. Sikerim uğraşamam.
Aşağı atma.
Oğlum. Lan lan cadı cadı. Uuu.
Cadıyı öldür, cadıyı öldür.
Attım piçi aşağı. <laughs> Lan örümcek atıyor beni aşağı. Arda ne yapıyor peki?
Ya bir şey yok, bir şey yok. Amına koyayım botu ya.
Arda 31 ama.
Bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum Arda aşağıda kapışıyor mu lan?
Hayır oğlum aşağıdaki benim oğlum.
Kapışıyorum, kapışıyorum. Kapışıyorum, kapışıyorum. Yalan söylüyor amına koyayım. Setrepliyor.
Tolga bir desteğe falan mı gelsen hani?
Destek var destek var. Tam destek tam destek. Hani şaka yapmıyorum he tam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Aa! Aa!
Yardım ediyorum, yardım ediyorum. Bak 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 nasıl indim ama bak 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 bak.
Oğlum büyülü kılıçlı, büyülü kılıçlı vuruyor.
Ne demek büyük kılıçlı buraya?
Ya çok vurmuyor, çok vurmuyor.
Amına koyayım bak öyle.
Ben ne demek çok vurmuyor. Ölüyordum ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oğlum bu Silverfish'i daha görmedi ha.
Sen cidden onun gazabına uğramadın değil mi? Da.
Yo, daha ölümcüller gelmedi. O da 4'ten sonra geliyor arada.
Beni sektiriyorlar, yardım edin. Allah için bana yardım edin.
Çünkü tek atıyor. Tek atıyor yardım edin.
<laughs> Oğlum. Çok vuruyor, çok vuruyor.
Da öyle öyle. Vampir olmadan kötü burası kötü. Vampirin değeri böyle böyle.
Yanlışlıkla zombi domuz adamı vurdum. Neyse yapacak bir şey yok.
O Allah'tan var ya burada o veletten yok amına koyayım.
Oğlum. Oğlum.
Yaşatmaz o bizi.
Oğlum. Bana bir şeyler oluyor.
Ne oldu lan?
Çok fazlalar.
Ne alaka? Dön bir anda ya,
Oo benim fight attığım yeri görmemiş kanka bu. Onlara çok fazla diyorsa yani.
oo, bir anda dönmen lazım böyle.
Arda.
Bir anda hepsinin içine, hepsinin içine, hepsinin içine.
Abi cidden Tolga tek tek tıklıyor mouse sana.
Tamam.
Sikeyim.
Makro mu açacağım oğlum, ben sen miyim?
Yazık kafana Tolga.
Olta makrosu açacağım. Arkadaşlar 750 yıldır ben bu oyunu oynuyorum.
<chuckles> Ne makrosu bro? Ne makrosu kardeş?
Bana makro yazmışsınız, kalbim kırıldı.
Mouse facecam bro. Görmüyor musun bro?
Sesi gelmiyor mu masum?
Amına koyayım yanlış tatlı. Neyse Tolga senin de canın iyi iyi.
Tolga gel. Çırağı aç, tamam açıldı. Aç çırağı aç gel.
<laughs>
O
Benden
Ya, niye
patlarken
uzak dursun.
patlamadı?
sağ tık basın. Tolga o patlarken sağ tık bas kanka. Canın
Kanka şu pezevenk çok
Tamam ben
çok az gidiyor.
vuruyor.
full sağ tık, full sağ tık.
Tamam patlattık, öldürdük.
<chuckles> Vallahi bu saatlik yapmışsındır hadi.
Bir tane daha var ileride.
Öyle durdum amına. Lan lan yine full sağ tık, yine full sağ tık.
<chuckles> Ya sıkıntı yok ölmedim daha.
Bak sağ tık sayesinde kurtuldun ha.
Hasar yemedim bu arada. Kolaydı.
Benim bir canım kaldı uzaktaydım diye.
Ben de yemedim, çok kolaydı.
Bu arada Creeper gelirse yakınına gir amına koyayım. Bak uzaktan çok vuruyor.
Aynen ama şarj Creeper. Normal Creeper'ın yanına gireyim diye bir hata yapma.
<chuckles> Normal Creeper. Ağzına sıçar amına koyayım.
Ah!
300 içiyorsun değil mi Tolga sen?
Yo, gerek yok. Boşa israf.
Salak mısın oğlum sen?
Boşa israf.
Ben diyorum niye Tolga 10-10 vuruyor?
Sen kaç vuruyorsun?
40-40.
Siktir git.
Vallahi 40-40. Bazen 20 vuruyor.
Vur, vur şuna. Amına koyayım vallahi 40-40 vuruyor.
Bak.
Lan titanyum baltası var, alın şunu benden. Aşağısı ne lan?
Bura 6 değil mi?
Evet.
İyi.
Son odadayız.
Sakın creeper çekmeyin oraya.
Kayıp verdik. <chuckles> Ben öldüm, ben de öldüm.
Sakın sakın creeper çekmeyin oraya.
Kayıp verdik.
Ben de öldüm.
Ben de kayboluyorum.
Ben de öldüm.
Sen de mi öldün? Çektim.
Kapıyı çek. Orada eşyalarım var.
<laughs> Orada şeyler.
Kanka tit vampir yandı ya.
Oh!
Abi yapma ya. <laughs> Vampirim yandı.
Oh! Oğlum. Buna kodumun.
Allah'ım tehlikeli.
Orada, Arda.
<chuckles> Yapma yapma.
Orada. Orada.
Kanka vallahi potum yok. Pot alıp gelmem lazım.
Aa piç piç. Göktuğ arkamdan <laughs> boss geliyor.
CP'min canı 40 kanka. Ben bir rap'e gideyim.
Benim arkamdan boss geliyor.
Öldü öldü. Tolga at onu bana.
Buz devi sandı.
Zayıf.
Al.
Zayıf. Tamam. Arda sana zayıf mı geldi büyük mü? Hadi oğlum büyük olsun.
Bir tanesini at bana açayım.
Yapma be. Tamam bekle. İnci tanesi, inci tanesi ya da kızıl podyum. Diğerkilerin hepsi çöp.
Aman bir şey geliyor.
Belanı 1-300 falan öyle bir şey işte açtım. Hadi oğlum inci tanesi. Bak geçti.
Bir şey geliyor, bu ne? Aha.
Enchant bunda dur, bunda dur. Fener'e git bari. Bu ne ya?